Biz diyoruz ki İbn Arabi, Hazreti Mevlana, Konevi. Şimdi yüzyılımızda yaptığımız en önemli hata bunları tek tek kişiler şeklinde düşünmemizde. Mesela Mevlana'yı Mevlana gibi düşündük. Veya Hacı Bektaş, Hacı Bektaş gibi düşündük. Yunus Emre, Yunus Emre diye düşündük. Yani hani bir kişi hani geldi burada yaşadı, büyük bir adam oldu gitti filan. Yani şimdi bir ağaç düşünün. E, sanki şöyle yaptık. Diyelim ki büyük bir bozkır, büyük bir ova. Bunun içerisinde iki yüz metre boyunda, çok oldu, elli metre boyunda bir ağaç mesela. elli metre boyunda bir ağaç. Şimdi biz Karadenizliyiz, yani bizim oralarda elli metre falan olabilir. Şeker kullanmıyorum, sağ ol. Ondan sonra elli metre boyunda. Şimdi bu ağaç nereden çıktı? Bunu sulayan su ne? Bu toprak ne? Bunları sormadıktan sonra bunu anlayamayız. Şimdi kendi benzetmemle gideyim. Şimdi biz çok düzgün bir insan görüyoruz. Bir yerden geliyor. Şimdi bizim sormamız gereken soru şu. Bu hangi şehirde, şehirden geliyor? Mesela biz bakıyoruz davranışlarına, çok başka davranışlar. Bize benzemiyor. Diyeceğiz ki bu davranışlar nerede öğren? Hangi medresede okudu bunu? Şimdi bu soruyu sormamız lazım. Hangi medresede okudun? Veya bu kılık kıyafeti nerede öğrendin? Bu görgüyü, bu adabı nerede öğrendin? Bizim bu soruyu sormamız lazım ve aklımızı bu mesele üzerine vermemiz lazım. Dikkatimizi bu meseleye çevirmemiz lazım. Çünkü o kişi şöyle veya böyle hani sınıfını geçmiş. Şimdi biz sınıf geçme peşindeyiz. Ya da toplumumuz, hani bu toplumda üretmek istediğimiz değerler sınıf geçmeyi sağlayacak değerler olacak. Mesela ben kendi çocuğuma İbn Arabi büyüktür diyerek onu bir yere vardırmayacağım ya da Mevlana. Ben ona İbn Arabi nasıl İbn Arabi oldu? Yani nasıl bu düzgün kıyafeti giydi? Nasıl bu ilişkileri işte mesela e, merhameti bize nasıl böyle anlattı? İnsanlara bakışı nasıl böyle anlattı? Bu, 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 bunu anlatacağım yani ve bunu nereden öğrendi? İbn Arabi bunu nereden öğrendi? Mesela ben İbn Arabi'nin kardeşini tanımıyorum. Karşılaşsam değer de vermem veya önemsemem de. Ama İbn Arabi'ye değer veriyorsam başka bir şey var bu adamda. Şimdi biz bu soruyu sormadığımız sürece, yani hani bu değirmenin suyu nereden geliyor? İbn Arabi, İbn Arabi yapan şey ne? Bu değirmen nedir? Nereden besleniyor? Bu soruyu sormadığımız sürece benim kanaatime göre İbn Arabi üzerindeki bütün konuşmalarımız havaya gider. Ya da Konevi üzerindeki bütün konuşmalarımız havaya gider. Mevlana üzerindeki bütün konuşmalarımız havaya gider. Bu çok önemli bir meseledir. Ve benim kanaatime göre yani şu Anadolu topraklarına, yani biz varislerin, mirasçıların en önemli meselesi bu. Bu adamlar nereden beslendi? Çok enteresan bir şekilde, yani bu on üçüncü asır çok enteresan bir asırdır. İslam düşüncesinin çok Yüceldiği, çok geliştiği, böyle kemaline erdiği bir asır ve ortak tavır sanki merhamet kavramı. üçüncü asırda bizim çok büyük düşünürlerimiz vardır. yirmi tane, otuz tane, kırk tane. Hepsinin ortak tavrı merhamettir, hoşgörüdür, adalettir. Çünkü İslam bu demektir. İki, biz bu kişileri okurken şehrin peygamber olduğunu, bunların ise şehre çağıranlar olduğunu bileceğiz. Üç, İbn Arabi bu şehrin ana vasfının insanın bütünlüğünü sağlamak demek olduğunu, bütünlüğü sağlamanın ise ahlak demek, ahlaklı de olmak olduğunu bize söyledi.
Allah önümüzdeki yıl Ekim veya Kasım aylarında tekrar buluşmak üzere. Hayırlı tatiller, hayırlı geceler.